Bana oynadığın en sıkıcı oyunlar nelerdi diye sorarsanız açıkçası size direkt Alan Wake Remastered, Guardians of the Galaxy diyebilirdim. Fakat listeye yeni eklenen biri var. Bugün bu oyunu biraz eleştireceğiz. Bu sıkıcı oyun Dying Light. Açık dünya. Her ne kadar İstanbul'dan esinlenmiş bir haritaya sahip olsa da yukarıya tırmanmadığınız her bir an buranın İstanbul değil de daha çok Brezilya gibi bir yer olduğunu ya da şu Çukur dizisini nerede çektilerse tam orası gibi bir yer olduğunu hissettiriyor açıkçası. Küçük ve birbirine çok yakın evler, sahil kenarı mekanlar ve İstanbul'a ait bir yapının tabii ki oyunda olmaması gibi nedenleri sayabiliriz. Bir yerden bir yere gitmek tamamen işkence. Oyun özellikle sizi bir yerden bir yere gitmeniz için zorluyor ki zombilerle savaşın, birkaç tane zombi öldürün, kaçın falan filan. Yapımcıları bu konuda anlıyorum, evet. Ama ben zorunda mıyım kardeşim bu kadar kendini tekrar eden bir oyunda 10 dakika boyunca sıkıcı yürüme sekansını yüzlerce kez yapmak? Oyunda bir de güvenli evler diye bölgeler var. Ne boka yarıyor diye sorarsanız gerçekten cevap veremem. O kadar söylüyorum yani. İçeride sadece yatabiliyorsunuz. Belki birkaç yan görevi vardır ama hiç bakmadım. Gerçekten bakmadım. O kadar sıkıcı bir oyun ki kardeşim bu. Fast travel olmadığını tekrar altını çizmem lazım. Onun dışında bu kadar abi. Fast travel olmadığı için oyun sizi tabii ki parkura yöneltiyor. Ama parkur eğlenceli mi diye sorarsanız hayır abi. Acayip kötü. Gram zevk almıyorsunuz. Aşağı ineyim diye çoğu yerde öldüm resmen. Normalde ölmemem gereken yerlerde bile öldüm. Her yeri bu mavi torbalardan da koymamışlar. Hani düşünce aldığımız hasarı düşüren bu mavi torbalar var ya, işte ondan bahsediyorum. Binanın üstündeyken bir yerden sonra atlayacak bir yer bulamıyorsunuz ve göt gibi kalıyorsunuz. Haritanın İstanbul'la alakası olmadığını söyledik. Peki açık dünyada gezmek eğlenceli mi? Bu soruyu gece ve gündüz olarak ayırmam lazım. Fakat ikisi de birbirinden sıkıcı. Gündüz. Öncelikle gündüz dışarı çıktığınızda oyunun ilk saatlerinde zombi kesmek iyi hissettiriyor. Oyuna zaten bunun için giriyorsunuz. Birazcık zombi keseyim, Rick Grimes gibi zombi doğurayım falan diyorsunuz. Ama çok da beklentiniz olmasın. Birkaç zombi keseyim, hikayenin de yönlendirmesiyle birlikte hafif aksiyon sekansları ile bu oyun sarar aga dediğinizde oyun size bunu vermiyor işte. Zombileri ilk bir saat boyunca kesmek evet fena değil ve gerçekten zevk alıyorsunuz. Berbat bir hikayeyle harmanlaşmış yaklaşık 18 saatin ardından çok büyük bir bayma geliyor. Oyunun bir yerinden sonra artık o kadar sıkılmaya başladım ki karakterin skill ağacından zombilerin üstünden zıplayabilmenin kilidini açtım ve oyunu bitirene kadar zombi ordularından zıplaya zıplaya kaçtım. Zaten oyun size silah verene kadar o kadar çok bayıyorsunuz ki devam etmek istemiyorsunuz. 18 saat boyunca aynı yakın dövüş silahıyla aynı zombileri tekrar tekrar kesmek, yakın dövüş silahlarının hiçbir boka yaramadığının da altını çizmeliyim. Bir zombiyi öldürebilmeniz için en az 6 kere vurmanız gerekiyor. 6 kere. 6 amına. En son Tahir denilen boss'u kestikten sonra anca güzel bir bıçak alabiliyorsunuz. Ama zaten ben o zamana kadar zombi kesmekten o kadar baydım ki oyunun sonlarına doğru sırf yeni ve güçlü bir silah verdin diye neden açık dünyaya gidip zombi keseyim ki kardeşim? Özellikle bir bölüm var ki bahsetmeden geçmeyeceğim. Çoğu oyuncu da burada takılmış. Bir bölümde petrol ofisinin orada bir şey bulmanızı istiyor oyun. Fakat size herhangi bir silah vermiyor. Her ne kadar Ne kadar bulmaya çalışsak da o istediği şeyi üstten herif sürekli size ateş ediyor ve göt gibi kalıp ölüyorsunuz. Birkaç kere denemenin ardından gerçekten sinir krizi geçirdim ve oyunu silecektim neredeyse. En son bomba craft edip adamın üstüne attım ama atana kadar bir 9-10 kere ölmüşümdür. Oyuncuya hem silah vermiyorsun hem de silahlı bir düşmana karşı savunmasız şekilde oyuncuya sinir krizi geçirmek için böyle bir bölüm dizayn ediyorsun. Oyunu övebileceğim bir tane bile anım yok. O yüzden konuyu değiştireyim. Oyunun gece atmosferi. Açık söylemek gerekirse bu oyunu gece vaktinde oynamak tam bir işkence. Bitmek bilmeyen zombi ordularının üstüne bir de gece vakti her yerde sizi arayan uçucu atlı orospu çocukları da olunca insan çıldırıyor. Bu uçucu adlı yaratıklarla oyunun sonuna kadar o kadar çok uğraşıyorsunuz ki birini öldürseniz arkadan 5 tane daha geliyor. Ve depar bile atsanız eninde sonunda gelip sizi sikiyor. Ne yaparsanız yapın, hızlı koşun, bıçakla dalın, tekme atın, fayda etmiyor ve kader yine de sizi buluyor. Oyunda en çok kullandığım ekipman sırf bu yüzden çatapat oldu. Çatapat dediğimiz şey fırlattığınız yerde ses oluşturan bir dikkat dağıtıcı. Uçucu gibi yaratıklardan kaçabilmenizin tek yolu bu çatapatı farklı bir bölgeye atmak ve arkanıza bakmadan kaçmak. Zaten sıkıcı bir hikayeye ve oynanışa sahip bir oyunda önlenemeyen ve sürekli kaçmanızı hissettiren bu yaratıklarla uğraşmak beni daha da sıktı. Hikaye. Harran adlı kurgusal bir şehirde geçen bir zombi kıyametini anlatan oyun. Crane adlı bir ana karakterimiz var ki muhtemelen bu videoyu yaptıktan çok kısa bir süre sonra adını unutacağım. Bu Crane abimiz doğal afet örgütüne çalışan bir ajan. Harran'a gizli bir görev için gönderiliyor. Bu kardeşimizin gizli görevi Harran şehrindeki eski ve yozlaşmış bir ajan olan Reis'i bulmak ve salgına çözüm olabilecek olan önemli dosyayı bulup çalıştığı örgüte geri götürmekten ibaret. Hikaye ilerledikçe bu örgütün tedavi bulmak yerine bu dosyaların içindeki bilgileri para kazanmak için kullanacağını öğreniyoruz. Reis'in güvenini kazanmak için ona çalışmak zorunda kalıyoruz. Bu sırada Harran'da farklı insanlarla tanışıyoruz ki yani küçük bir spoiler vereceğim. 3, 2, 1. Çoğu öldüğü için isimlerine dair hiçbirini hatırlamıyorum. Acayip sıkıcı karakterlerdi. Oyun burada çok drama yapmıştı. Sadece onu hatırlıyorum. Eninde sonunda reisi indiriyoruz. <clears throat> Oyunda bir final boss'u bile yok. Ondan da bahsetmem lazım. Sadece oyun içi görüntüyü izliyorsunuz. Reis size bıçakla saldırıyor. Oyun son anda tuşa basmanızı istiyor. Kısa bir mücadelenin ardından Crane Reis'in boğazını kesip öldürüyor. Ve siz de sadece izliyorsunuz. Zaten son bölümü o kadar umursamamışlar ki Reis binanın en üstünde sizi bekliyor abi. Binada full zombi dolu. Ve siz sadece zombi ordusundan kaçarak binanın en üst bölümüne çıkmaya çalışıyorsunuz. Reis'i öldürdükten sonra da önemli dosyaları ve Harran'da tedaviye çözüm için çalışan doktorların araştırmalarını Reis'ten alıyoruz ve oyun burada bitiyor. Bu kadar çöp bir hikayesi var bu oyun. Oynanış. Daha önce de ne kadar sıkıcı ve bayık olduğunu söyledim. Fakat tekrar üstünden geçmem gerekirse ilk saatlerinde fena bulmadığım bu yakın dövüş yaklaşık bir saatin ardından oyuncuyu bayıyor. Hikayenin zaten durağan ve sıkıcı olduğundan bahsettik. Bu da eklenince ortaya sıkıcı ve geri dönmek istemeyeceğiniz bir oyun çıkıyor. Dying Light 2'yi henüz oynamadım. Fakat birinci oyun sayesinde beklentimin eksilere düştüğünü söylemek zorundayım. Oyun 2025'te oynanır mı? Hayır. Almayın. Sıkılmayın, almayın, Almayın. Yine de tercihi size bırakıyor ve bu lanet oyunu siliyorum kardeşim. Daha da hayatta yüzüne bakmam. Kütüphanemin tozlu sayfalarına çürümeye mahkum ediyorum bu oyunu. Defol. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Bana destek olmak istersen videoyu beğen ve abone ol. Süper destek ile de beni desteklemek istersen teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Crane, as I recall, as being referred to as a trained monkey. And look at you now, dancing for our amusement. You are strong enough to actually do. You lack the proper character. Consider this a character strengthening exercise.